Arkadaşlar merhaba, mantık konusunda test üçe geldik. Ö S Y M tipi iki numaralı testteyiz. Birinci soruya bakalım, önermeleri verilmiş. Diyor ki yukarıdaki koşul önermelerden hangileri doğrudur? P ise Q, yani x sıfır ise x artı y de her zaman sıfır mıdır? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Y'ye başka bir şey veririm, cevap sıfır çıkmaz. Mesela buna doğru diyemeyiz. Q ise P, yani x artı y sıfırsa bunların ikisi de sıfır sıfır olabilir. Birisi eksi beş, birisi artı beş de olabilir. Yani buradan Q'yu doğru kabul edersem P'yi doğru kabul edebiliyor muyum? Hayır. Sıfır olma zorunluluğu yok. Ama bak üçüncüye bakarsam P ise, yani x art, e, x sıfır ise x çarpı y mecburen sıfır olmak zorunda. Yani P ise R kesinlikle doğru oluyor. Buradan yalnız üç çıkar. ikiye bakalım. P bir, Q sıfır, R sıfır olmak üzere. Peki bunları yerleştirelim. Bu bir. Q'nun değili bir olacak. R sıfır. P yerine bir yazdık. R'nin değili yerine de bir yazdım. Diyor ki sembollerin yerine gelecek e, olanlarla ilgili hangisi yanlış olur diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar, A şıkkından gidelim. Buraya ya da koydum. Ya da olduğunda burası aynı olduğu için sıfır çıkacak. Üçgenin yerine veya koydum. Şuraya. Altıgenin yerine V koydum. Burası sıfır çıktı. sıfır veya sıfırdan burası sıfır çıktı. Dairenin yerine ancak ve ancak koyduk. Ve burada bir var ve bunlar farklı olduğu için cevap sıfır çıkar mı? Çıkar. Mesela bu doğru oldu. Sağladı. Peki diğerlerine bakalım. B şıkkında burada ancak ve ancak var. Burada V var. Burada ya da var. Burada da ya da var. İkisi aynı olduğu için burası bir çıkacak. V farklı oldukları için bir çıkacak. V bağlacına göre burası bir çıkar. Ya da var. bir ya da aynı olunca sıfır çıkıyor. Farklılıkları seven bir özelliği vardı. Yani cevap sıfır çıktı. O zaman bu da doğru oldu. C'ye bakıyoruz. Burada V, burada ancak ve ancak, burada veya, burada da ise bağlacı var. V bağlacına göre burası bir çıktı. Ancak ve ancak. Veya bağlacına göre birisi bir çıktı. İkisi aynı olduğu için burası bir çıktı. bir ise birin sonucu ne olur? bir olur arkadaşlar. sıfır olmaz. O yüzden C yanlış. Üçüncü soru. Bu kadar hikayeyi okumuyorduk. Nereden başlıyorduk? Buradan başlıyorduk. Önermesinin doğruluk değeri sıfır. Burası sıfırsa ise bağlacına göre sıfır çıkması için buranın bir, buranın sıfır olması gerekiyor. Peki değille beraber düşünürsek o zaman buranın içi bir olmalı. V bağlacına göre bir çıkması için buradan P'nin de bir olması gerekiyor. Q'nun değilinin de bir olması gerekiyor. O zaman Q sıfır olur. Buraya geldik. Ya da'ya göre zaten burada Q'yu bulmuştuk bu arada, onu yazayım, sıfırdı. Ya da'ya göre cevap bir çıkması için farklı olmaları gerekiyor. O zaman sıfırdan farklı R'ye de bir seçmeliyiz. Ne bulduk? Bunu bir, bunu sıfır, bunu da bir bulduk. Peki bir Şubat ve on beş Şubat tarihlerinde nöbet tutacak doktorların isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Soruyu okumadık. Hemen okuyalım. Bir hastanede görev yapan Ali Berk, Ceyda, Didem isimli doktorların her biri Şubat ayının farklı bir cumartesi gününde nöbet tutacaklardır. Bu doktorların tutacakları nöbetler ile ilgili aşağıdakiler, aşağıdaki önermeler verilmiş. Diyor ki Berk yirmi iki Şubat'ta nöbet tutacakmış. Tamam, burası Berk'in. B harfi yazdık. Çünkü bakın bu doğru. Ceyda on beş Şubat'ta nöbet tutacaktır. Ceyda burada değil. Şuraya çarpı atalım. Didem sekiz Şubat'ta nöbet tutacaktır. Didem burada. O zaman Ceyda burada değilse Ceyda burada olmak zorunda. Geriye ismini yazmadığımız kim kaldı? Ali yaz, Ali kaldı. Ali'yi de buraya yazdık. Neyi sormuştu? bir Şubat ve on beş Şubat tarihlerini sordu. Bir de Ceyda, on beşte de Ali olacak. Ceyda, Ali A şıkkı. Dördüncü soru. Yine buradan başlıyorum. Önermesi yanlış İse bağlacına göre yanlış çıkması için buranın bir, buranın sıfır olması gerekiyor. Veya bağlacına göre sonuç sıfır çıkacaksa ikisi de sıfır sıfır olmalı. bir, sıfır, sıfır. Şimdi bu yanlışsa bunun doğrusu ne olacak? Ters çeviriyorsun. C küp eksi B küp küçüktür sıfır yapıyorsun. Bu yanlışsa o zaman A artı C büyüktür sıfır yazdık. Bu önerme doğruydu. Zaten A karenin pozitif olduğu aşikar. A negatif de olsa pozitif de olsa üstündeki çift olduğu için her türlü pozitif. Pozitifle B çarpılıp sıfırdan küçük gelmişse B'nin eksi olması gerekiyor. Şuraya yazalım. B'yi eksi bulduk. Bakın şimdi bunu karşıya atalım. C küp küçüktür B küpten. B zaten negatif. O zaman B küp de her türlü negatif olmak zorunda. Negatiften küçük olan bir şey de zaten yine negatif olmak zorunda. C'yi de negatif olarak buluruz. C negatif. Burası toplanınca sıfırdan büyük gelecekse mecburen pozitif olmak zorunda. Artı eksi eksi hangi şıkta? C şıkkı doğru cevap. Beşinci soru. Buradan başladık. Önermesi yanlış olduğuna göre İse'ye göre sıfır çıkıyorsa burası bir, burası sıfır olmalı. Burada İse'ye göre sıfır çıkıyorsa bu bir, bu sıfır olmalı. P'yi bir bulduysak P'nin değiline sıfır verdim. Veya'ya göre bir çıkacaksa o zaman burası mecburen bir olmalı. O zaman Q'nun değili bir ise Q'nun kendisi sıfır olur. Bakın bu sıfır çıktı. Bunu bir bulduk. Bunu da sıfır bulduk. Diyor ki bir hafıza oyununda yarışmacı dört eş bölmeye ayrılmış bir karenin her bir bölmesine elma, muz, karpuz ve portakal şekillerine bir süre baktıktan sonra yerlerini aklında tutmaya çalışıp bir daha şekle bakmadan bu şekillerin her birini doğru bölmelerde olacak biçimde çizmeye çalışmaktadır. Yarışmacının oyun kurallarına uyarak çizdiği şekil aşağıda gösterilmiştir. P önermesi diyor ki şeklinin, yani muz şeklinin konumu doğrudur ve bu doğru. O zaman burası doğru olacak. Q önermesi portakal şeklinin konumu yanlıştır. Yanlışsa o zaman bunun e, değili ne olacak? Doğrudur olacak. Bunun yeri burası. Karpuz şeklinin konumu yanlıştır. Yanlış bir cümle ise karpuz şeklinin konumu doğrudur olacak. O zaman mecburen buraya da elma kalıyor.
Neyi soruyor? Şekillerin doğru konumlandırılmış hali bize soruda verilen arkadaşlar. Hangi şıkta var? B şıkkında. Solda elma, sağda muz. Evet, B şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Altıncı soru, aşağıda içlerinde bileşik önermelerin yazılı olduğu toplar verilmiştir. Bunu söylemiş bize olduğuna göre diye. O zaman veya bağlacına göre sıfır çıkması için buranın sıfır, buranın sıfır olması gerekiyor. Ancak ve ancak bağlacına göre sıfır çıkıyorsa ikisi birbirinden farklı olmalı. Ya bir sıfır ya sıfır bir olmalı. İki ihtimalimiz var. Olduğuna göre hangi renkteki top veya toplar, toplarda yazan bileşik önerme her zaman doğrudur? Yani iki ihtimalde denediğimiz zaman doğru çıkanları soruyor. Şimdi birinci ihtimalimiz şurası olsun. Şu üst taraf. İkinci ihtimal bu alt taraf olsun. Şimdi üst tarafı yerleştirelim. sıfır, sıfır, bir. Burası ise bağlacına göre bir çıkar. Bakın sıfır ya da bir birbirinden farklı oldukları için burası bir çıkacak. Tamam. Şimdi aşağıdakinden deniyoruz. Onu da isterseniz ikinci bir renkle yapalım. Bu sefer sıfır, bir, sıfır vermeliyim. İse bağlacına göre burası sıfır çıkar. sıfır, sıfır ya da bağlacına göre cevap sıfır geldi. Bakın birisi bir, birisi sıfır geldi. Her zaman doğru diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Mesela sarı gitti. Sarı olanları attık. Geldik kırmızı, yani şu pembe olana. sıfır, sıfır, bir veriyorum. P'ye sıfır, Q'ye sıfır, R'ye bir veriyorum. Veya bağlacına göre burası bir çıkar. Ancak ve ancak yaptığımızda birbirinden farklı oldukları için buranın cevabı sıfır çıktı. Zaten daha ilk ihtimalde sıfır çıktığı için o zaman pembe olamaz. Her zaman doğrudur diyemeyiz. Bakın şimdi uyanıklık yapıp maviyi denemeyelim. Çünkü iki şıkta da mavi var. Yeşili denersek orayı çözeriz, zaman kazanırız. Bu da size taktik olsun. Şimdi üstteki ihtimali deniyorum. P'ye sıfır, Q'ya sıfır, R'ye bir veriyorum. V bağlacına göre burası sıfır olacak. İkisi farklı ya da bağlacı farklılıkları seven birisiydi. bir oluyor. Şu anda bir çıktı. Peki geldik diğer ihtimale. Yani sıfır, bir, sıfır. sıfır, bir, sıfır ihtimaline. Fa, e, V bağlacına göre sıfır, bir olunca burası sıfır çıkacak. sıfır ya da sıfır farklılıkları seven bir karakter aynı olunca sıfır cevabını verir. Yanlış oldu. Demek ki yeşil yanlışmış. Sadece mavi kaldı. Yedinci soru iki bin yirmi beş M S Ü'de çıkan soru arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Önermesinin doğru olduğu bilindiğine göre. Peki bu bir ise V bağlacına göre cevap bir çıkıyorsa bu iki tarafta bir olmalı. bir, bir. Değil var. Değil ile beraber bir ise içi sıfır olmalı. İse bağlacına göre cevap sıfır çıkıyorsa bunun bir, bunun sıfır olması gerekiyor. Bu bir, bu sıfır. Burası değille beraber bir ise kendisi içi yani sıfır olur. bir, sıfır, sıfırı elde ederiz. Diyor ki bir görüşmeye katılan kişiler aşağıda gösterilmiştir. Bu görüşmeye katılan kişilerle ilgili aceleyle hazırlanan bir raporda yer alan önermeler için tamam verilmiş. Buna göre sembollerinin yerine yazılacak rakamlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tamam, bu doğru. Görüşmeye üçgen kişi katılmıştır. Doğru bir önerme ise buraya altı kişi katılmıştır demeliyiz. Katılımcılardan Kare kişi gözlüklüdür. Kaç kişi gözlüklü? iki kişi gözlüklü. O zaman buraya iki yazmamalıyız. Eşit değildir iki. iki yazarsak hatalı olacak. Yani doğru bir önerme olacak iki yazarsak. Halbuki yanlış bir önerme olmak istiyoruz. Mesela bir kişi gözlüklüdür demeli. üç kişi gözlüklüdür demeli. Tamam mı? Q'ya mesela bak P'nin altı olacağını bulduk. Bunları eledik. Bakın P'nin altı olan şıklar elimizde. Q'ya iki dememeli. iki demiş. E şıkkı elendi. Şimdi geldik R'ye. Katılımcılardan bu kadar kişi erkektir. Bakalım bir, iki, üç, dört kişi erkek. Ama yanlış bir önermesini, önerme olmasını istiyorsak dörtten farklı olmalı. Mesela bakın burada dört vermiş. D şıkkı da gitti. Elimizde kaldı C şıkkı. Test üçü bitirdik gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.